Hepinize merhaba arkadaşlar, ben PBY Kaptan, kaptanınız konuşuyor efendim. Bugün sizlerle Gavurlar ülkesinde Jungle'da Zac oynamak için buraya toplanmış bulunmaktayız efendim. Öncelikle videoya hoş geldiniz, nasılsınız, iyisinizdir umarım dedikten sonra sizlerle Gold Elo'da devam etmekteyiz. Bugün de West'te çok popüler olan Zac'i ben bir size oynayayım dedim. Yakup'la beraber girdik. Yakup Şener Şen oynuyor fark ettiğiniz üzere.
Yani.
Baktı çok randıman alamadı başka çarlardan. Dedi ben Şen'le dedi.
Ya Darius Marius kesmedi Sergen. Niye böyle oldu ya?
<laughs> Ben ne diyecektim onu unuttum. Ha, videoyu beğendiniz mi ya? Onu bir şey yaparsanız iyi olur yani. Neyse biz oyunumuza geçelim. Ya ben yeşilim. Gördüğün gibi yeşilimi ver, kafam güzel olsun.
Yeşil. <clears throat> Yeşil pek.
Ne dedin sen?
Yeşil diyorum, güzel renk.
Sever misin?
Bayılırım.
Pembe de güzeldir, sever misin? Call of Duty'de pembe bizonumu gördün mü ya?
Gördüm. Nasıl açtın onu? Para mı verdin?
Lan ne para vereceğim manyak. Adam vuruyorsun acılıyor yani.
Verdin verdin. Sen vermişsin belli.
Ulan adam vur, adam adam.
Bu yok. Geldi. Ha, pembe Fiora.
<laughs> Oğlum bak pembe görüyorsun, herkes seviyor pembeyi.
Karı rengi.
Şey, ırkçılık yapma şerefsiz adi.
Öyle mi? Bizde yalan yok. Puşla puşla. Oo puşla. Ne güzel puşluyorsun öyle.
Ya davuk kesiyorum ben. Davuk kesinceye kadar ölme.
Vur vur milyonlara daha çok vur. Hınçla vur vur.
Aşk ile, şuku ile. Şunun ben kafasına bir vurayım. Şuradan bak. Zac'te ince ayrıntılar var arkadaşlar. Bu parçacıkları aldığınız zaman W'nun cooldown'u düşüyor. Tabi bunu mesela herkes bilmez.
Doğru.
Bunlar önemli ince detaylar.
Puşla lan.
Orman dönerken böyle şeylere dikkat etmen lazım. Şunu da alayım. Biraz o canı azaldı ama canımızın bir kıymeti yok. Zekiz yani. Karşı jungle kim? Amı mı? Aa, amı mı midde? Ya gerek. Oraya girmeyeceğim şimdi. Orada fightlarsak sıkıntı olur. Ya az bekle. Şunu alıp geleceğim.
Yok, sıkıntı yok, ben iyiyim.
Sen iyisin de biz iyi miyiz yani? Gel buraya. Gel lan. Şerefsiz. Tamam. Şimdi önce parçacık olan mide gidelim. Ben buna nereden gitsem ya? Emmi de bekliyorum bir yandan. Geldim.
Ulan gel lan. Ula bak bir de canımı aldı. La bırak. La bırak. Ula pasifimizi de çalıştıramıyoruz ya. Küçücük kaldım, yetim kaldım ya. Şu halime bak.
I may bend, but I don't.
Şimdi Yakup'a gitsem ben ölürüm büyük ihtimal. O yüzden golem keseyim. Ulan şunları bir çarpıştır ha. Ne oluyor oğlum bot lane'de ya? Nasıl bir hır var orada? Nasıl bir müptezellere denk geldik? Eh be. Range artıyor. Şunları bir ver. Yakup'a bak.
Çocuğu sen.
Sinirli Yakup.
Gelmiş flash milaş atıyor. Yat dedim, vurdum abi.
Yakup abi kızma abi. Yapma, onun da canının bir kıymeti olsun.
Kanka bunun W'su bütün hasarı engelliyor la. Düz vuruşu falan da engelliyor ha.
Sen serseri bir adamsın Yakup, sakin ol.
Kızdı ha, bak bak Sergen. TP ile neyin geldi bak üstüme atlıyor falan.
Kızdı mı?
Dur ben onu bir canlı alayım.
Çocuğu niye kızdırdın ya? Bizim LeBlanc supportumuz var Yakup.
Çok chill şarkıyla Barış Akarsu falan girdi. Sigaramı yaktım. Aman pardon.
<laughs>
Şeyimi <clears throat> bir şeyler yaktım.
Canımı yaktı.
<laughs> Canımı yaktım. Öyle chill chill oyun oynuyorum şu an. <laughs> Konuşasım gelmiyor Sergen.
<laughs> Ben bir bota ineceğim şimdi. Geliyorum. Beni bekle emmi.
Lan keşke ilk kanı vereydim adama da Tiamat alaydı. Lane'i daha hızlı pışlardı.
Burada ward var. Burada var mı bilmiyorum. Gidiyormuş RP'si. Oradan dönüyormuş RP'si. Bir dakika. No no. Orada ward var. Şurada ward var. Aa yok. Ulan çocuğa.
Çocuğu sen he.
Ulan yanlışlıkla W'ye bastım ya. Aha.
Ovak kovak.
Ya baba.
Mıyam. Kaçmayın lan.
Ulan gelinsenize.
Lan gelsenize lan.
Ay benim Allah bela.
Vur oğlum.
Ula geliyorum. La boy.
Fight'ın güzelliğine gel.
Bir anda bir anda burası karıştı. La beni tuttu.
Hop Dodge Max. Abi hadi bakayım ha. Oyuncu Gaming TR.
Oğlum oyunu bitirdik.
He.
Hadi çıkalım mı?
Bitti oyun. Ben soloda bir de Fiora'yı kestim ya. Ah paralar ne güzel patladı kafalar.
Bir de ejder.
Bu Shen'i alarak en güzel şeyi yapmış. <laughs>
Hayatının doğru tercihlerinde bugün.
Doğru tercihlerinde. Siz alın ya, ben lane'inde adamı kesmem lazım.
Ben ölürüm abi buna. Yardım edin.
Kuş beni asist.
Allah belanı. Allah belanı. Hikmet abi pasifim gidiyor. Hikmet abi. Hayır gelin yani, inatla niye gelmiyorsunuz? İnatla gelmediler bak. Canımın bir kıymeti yok, tamam anlıyorum ama.
Koskoca kanka olarak.
Oha! Ulan yampiri şerefsizin abi nasıl dodge'ladı la? Ula kahpe gel la buraya. Ula şerefsiz. Ulan Dürzi gel buraya gel. Buraya gel buraya. O ne? Dive mı attı o? Ulan sen kafana inmedin mi? Şöyle bir kaldır kaldır vur yere yapayım da sana. Benim daha pasifim var oğlum. Bana bir şey olmaz. Ne oluyor burada? Nereye kaçıyorsun acaba? Vallahi ağzına sıçan. Aha bok böceği zac görevde. Ah! Ulan gitti ekmek gitti. Ekmek teknesi yandı. Şunu alayım bari. Ver bakayım şunu.
Sergen canlara bak Allah aşkına. Şşş.
<laughs> La sana bakarken gene Q'yu atamadım.
2v1. Bu kadar yapalım.
Oğlum ben bu Q'yu beceremiyorum ya. Menzili içinde mi olması gerekiyor illa? Allah Allah. IQ'm yetmiyor. Ulan bayağıdır zac oynamıyorum ya. Çar bayağı OP gibi duruyor artık ya.
Oğlum 2v1 kesiyordum lan bunları.
Ya bu bela mısın? Silah mısın?
Belayım ha Elan.
İlah mısın? Nesin sen ya?
Duydun mu? Elanur'um ben.
<laughs> Ya. Kafaların fena mı? Önemli olana.
He. Gonca da güzel geldi.
Şunu al bunu. Ver bunu. Ver bunu. Ha ben gideyim hala. Ve
Bak bana sövüyor, gördün mü Twitch? Diyor sümür diyor.
<laughs>
Smurf'üm.
Evet doğru dedin. Tam da ulan ne çöp kestin Twitch'i ya Yakup.
Biz Sergen'le TR Smurf'üz.
<laughs> Çok mu belli oluyor?
Çok belli oluyor ya. Bu kadar belli olmaması lazım.
Ulan çocukların da canının kıymeti olsun ya.
Biz niye bu kadar iyiyiz ya maşallah. Ölüyoruz değil mi işte?
Yahu bizi övmüştür. 5 saniye sonra.
O değil de başkasını övdüğüm zaman neler olduğunu biliyorsun değil mi? Adam bir anda ghost oluyor, faker oluyor. <laughs>
<laughs>
Ama kendimizi bizi övdüğüm zaman boka sarıyor her şey. Benim bu özelliğimde bu.
Hayat da öyle değil midir Yakup falan böyle. Boş.
Doğru.
Ultra mega yaşam boşu. Senin o çocuk canının bir kıymeti yok herhalde onun. Sana vurduğuna göre.
Ama bilmiyorum, bana kafa tutmaya çalışıyor erkek evladı ama bilmiyor ki bizimkiler Türk kası.
<laughs> Bunlar da Türk sümüğü.
Bunlar da Türk kılıcı kardeşim. Türk ruhani kılıcı.
Oğlum şeyin şeyi ne güzeldi lan. Animasyonu o geldi aklıma.
Ondan sonra Shen'e sardım zaten. <laughs>
Animasyonu çok iyi ya.
O animasyondan sonra Shen'in gücünü...
Oğlum. Tam geldiydim herife bir gülme geldi ya.
Kim öldü lan?
Şunu alayım da. Bizim Lissandra'yı tenada kıstırdılar da. Botun canı azsa bir geleyim ben oraya ya. Alamete mi gitti acaba çocuk adam ya? Beni görüyor mu lan?
Totem olmasın.
Bence görse o E'yi denemez bile.
Senin oraya uçabiliyor musun onların base'e? Kulenin oraya.
Yok ya.
Şuraya gel.
Bence gözükeceğim.
Toplandıkları anda. Toplandıkları anda.
Puşla puşla. Puşla oğlum. Puşla baba gelecek bak. Uçacağım sümük uçuşu.
Geril.
Woohoo! Ulan ben asist alamadım. Ne seri kestim. Bari çapla çalayım, ne yapayım anasını satayım.
Gördün mü? İkimiz birden geldik. Hop oradayız. Hop. <laughs>
Bir anda kandırıp bot lane'deyiz.
He.
Öf, paraya da doyduk. Maşallah maşallah iyiydim.
Oğlum çok mu iyiyiz ya?
Biraz serseri olduk ya.
Oğlum tövbe estağfurullah bu kadar.
Yakup yok mu peki Shen Zac oynayıp sadece Challenger'a çıkmamız?
Kanka olabilir ya bu arada. Ben Shen aşım biliyorsun.
Aa bu ne yapıyor? Ulan bu bizden değilmiş. Ulan bu kimden?
Aç. Ejder bir dur. Ejder bir dur, zaten karışık ortalık.
Yok mu Fiora'yı Bami ile kesmem?
Oğlum.
Sadece Bami ile böyle. Denediniz.
Burada bak küçük boy var. Cep boy. Ben bu arada ne yapacağım biliyor musun?
Sergen bak 2-5.
Biraz serseri gideceğim. Maske kasacağım.
Sergen. O değil de. Bak skorumu görüyor musun? Skorum ne kardeşim?
2-0-5.
Yani Shen'in karttaki statları. 2 hasar. 5 can.
Oo!
Ya böyle de ayarlanır.
Lan Yakup lan lan. Gel yürü.
Ben biraz kule yiyeyim ya. Ay yiyemiyorum.
Ula siz kime şekil yapıyorsunuz la? Ula ağzına sıçtım.
Bak bak. <laughs>
Ula ağzına sıçtım. Küçük boyu.
Ponçik.
Dur çarpım var.
Ponçik Sergen.
Pat. <laughs>
Kafası yarıldı ha.
Sen kime şekil yapıyorsun derken sıkıntıdayım.
Kanka ben AP vuruyorum ama.
Yakup tepen var mı?
Var da gelemem şu an, hırdayım.
Dur dur dur. Pasifim bölünecek, yardım et.
Bölünmedi.
Pasifim pasifim pasifim.
Atamıyorum.
At lan.
Attım attım, bir şey yok.
Ulan ağzına sıçtım. Sen kime dalıyorsun lan? Ulan Yakup, ulan Yakup. Ulan sen yok musun lan?
Ben asist alamadım ama.
Ulan bezde, ulan bezde. Öp bakayım. <laughs>
Nasıl? Dur. Ben bir buraya şekil al.
Cici Yakuplar yüksekten uçar.
Cici Yakup. Aa. Bak.
Fiu.
Bu güzellik oldu bak. Yeni nickim. Pıttık Yakup değiştiriyorum. Cici Yakup.
Ha, geliyorum sümük böcek. Sümük adam.
Sergen farmda çok geri düştüm ya.
Farm ne ya? Bronz musun sen, ne farmı?
Ama takıma çok güzel etkiler sağladım. Helal olsun bana. Aferin bana.
Ben geliyorum, ejderhaya geliyorum.
Cici kuş ya.
Ulan hır 2 dakika bir çıkarman ya. Bir 2 saniye beklen ya. Jungle gelsin, jungle gelsin ya. Bu jungle'la bir sor bir, jungle nasılsın? Herkes istiyor jungle gank. Kimse sormuyor jungle nasılsın? Bak uçarım ha. Uçmayacağım, pasifim yok. Şurada dursam. Bunlar girer mi buraya acaba? Girer misin lan amımı? Bir tut bakalım şunu.
Twitch geliyor alttan.
Aa, lavuk öldü. Adamın ciğerini söktüler hacı emmi. Şunu bir alalım. Fareyi gördünüz mü?
Gel buraya gel. Ejder ya. La yardım edin la boy. Basıldık. Ha, öyle dodge'larlar işte. Buraya bir Yakup.
Ben oradayım ben. Ben oradayım, sen oraya devam edebilirsin.
Bu girecek. Ya hayır be. Öf, kaçırdım ya. Öyle kafana basarım işte ha. Yani sinirlendirme milletin içinde. Double atan zümük. 3'te 3 atacaktım da.
Double sümük.
Çarpı kaçırdım ya. Çarpı atamadım mı lan ben acaba direkt? Ya da geldi mi? Gel buraya gel. Ne yapıyorsun?
Sergen 4 AP'yiz.
La Atakan ne yapıyorsun?
Sen Fiora'nın aldığı ayakkabıyı gördün mü?
Za çaldıramadım. <laughs> Çalamadım. Ulan zümüğe bak lan. Ulan.
Fiora'nın ayakkabıyı gördün mü kanka?
Nijen tabi. Ulan adamı nasıl korkuttun Yakup ya?
Kanka AP vuruyorum ama. Düz vuruşlarımda AP vuruyorum.
Hı. Eyvallah kardeşim Twitch. Eyvallah kardeşim. Biz eğleniyoruz bayağı da. Teklif ediyorum. Şunlara sümüğümü dattırayım. Ben gideyim bir maske alayım buna da bir. Sen gör o zaman gör. İyi kill toplamışım ha. Biraz fazla mı var acaba kill bende? Ananı avradı ya. Param yetmedi. Hiç hoşuma gitmedi bu davranış.
Çocuğa neler ettik lan. <laughs> Çocuğa neler ettik. Hayal ettik la çocuğu.
Bak bak bak. Tak tak tak. Evet, Leona yine koşup öldü. Ama bu lat sıkıntı ha.
La ne yapabilir ki?
Atıyormuş benim şimdi triple.
Baba fit.
Ben red alıyorum, hiç umurumda değil.
Baba yok ediyor. Bak ne haldeler, bak bak.
Yakup Başkan geliyor. Yakup Başkan gidiyor.
Yemin ediyorum.
Hadi alın alın.
Şuşeni alarak videoyu garantiledim ya.
Geliyorum Yakup.
İnanıyor şu an.
La bırak sana adam.
Erkek evladı. İnanıyor. Aa geldi gene. Gel gel.
Aa bak bu ne yapıyor? Oğlum bu deli, bu deli ha, bu tehlikeli bir çocuk.
Salam da tam neyle koyarsın.
Bu tehlikeli bir çocuk.
Salam. Aha tamam.
Oto atakla çaldım. <laughs>
<laughs> Salam da tam neyle koyarsın dedim de duymadım.
Sana.
Öyle koyunca ne oluyor Yakup?
Kanka. Ha.
Ula ula.
Kanka bizi. Sergen.
Kafasına indim. Gel lan vs gel.
Sergen ağlayarak ağlayarak kesiyor beni.
Ağlayarak mı kesiyor? Yakup ben de ölüyorum.
37 saniye ölmezsen.
<laughs> Çıktı gitti mi?
Ya ne güzel skorumu bozdum ya. Ne güzel kendime 3+3 şey bastıydım ya.
<laughs>
Kat bastım.
Baba baba. Leona delirdi gene. Delirdi gene, çılgın.
Oğlum Leona ne yapıyor ya? Allah.
Fiu! <laughs> Ula senin kafana sekerim ha beni.
<laughs> Kafana Ha.
Çıldırtma ha. Wow. <laughs>
Allah. Anam canını çıkardı lan adam.
Şu adam kafasını ezerim ha. Sur yok, sur yok. Seri dövmese miydik Yakup?
Kolaydı.
Çocuklar çok hızlı dayak yedi ya. Bir anda kayboldu.
Öyle böyle dövmedik. Bu arada seninle bir Zac Shen Challenger rush'ımız var.
Oğlum Zac çok OP ama ya.
Shen de OP. Bak. Neler hayal ettik adamlar.
Güzel güzel. Aferin. Güzel. Güzel, hemen böyle kısa bir video. Zac'in ne kadar güçlü olduğunu. Skorumu da tam maile koydum mu Yakup?
Ama bana nice taktikleri sayesinde sen oradan killleri bak 10'a 0 oynamışsın.
Report for smurfing. Ya kardeşim yani ağlaman bu kadar ya.
Ya beni niye? Bak bana diyor ha orada diyor.
Bu arada Yakup Caitlyn'den fazla vurmuşsun.
Ben de vurmuş muyum?
Sen diyorum zaten.
Ben de oğlum ben neredeyse <laughs> lan ben herkese fazla vuruyormuşum.
Neyse arkadaşlar, bu video böyleydi. Biraz kısa oldu ama canlı yayında yine Zac oynarız. Sümük adamın gazabından herkes korkacak. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Çekilişe katılmadıysanız geçen videodaki çekilişe katılın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Biz gidiyoruz. Bye. Kaptan.
Bu arada totem.